Evet.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarçınlı cevizli kurabiye tarifi paylaşacağım. Bir paket margarinim var. Tereyağı da isterseniz kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı pudra şekerimi üzerine ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bir yumurtanın beyazı, sarısını kullanmıyoruz. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma tozu. Bir çay kaşığı tepeleme
Daha tepelemiz.
tarçın ekliyorum ve güzelce yoğurmaya başlıyorum arkadaşlar. Unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye başlayalım. Ortalama dört buçuk beş su bardağı un gidiyor. Ama siz yine de tedbirli davranın. Unun kalitesine göre biliyorsunuz değişkenlik gösteriyor. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Üçüncü bardağımı da aktardım. Güzelce harmanlıyorum, karıştırıyorum. Dördüncü bardak unumu da ekliyorum. Beşinci bardak unumu da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Az gelirse yarım bardak daha ekleyebilirsiniz.
Eşittir.
Hamurumuz istenilen kıvama geldikten sonra bakın bu şekilde yumuşacık oluyor. Bir çay bardağı ince çekilmiş cevizimi ekliyorum ve beraber karıştırıyorum. Yine yoğuruyorum içerisine. İsterseniz fındık veya badem de kullanabilirsiniz. Güzelce yoğuralım arkadaşlar. Yoğurduktan sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum, yuvarlıyorum. Hafif elimde bastırıyorum bu şekilde. Yağlı kağıt serili fırın tepsime diziyorum hepsini. Hafif bastırmayı unutmayalım arkadaşlar. yüz seksen derecede fırınımızı çalıştırıyoruz. Önceden ısıtıyoruz. yüz seksen derecede fırınımızın ayarına göre pembeleşinceye kadar kızartacağız arkadaşlar hepsini.
Kızardıktan sonra da son bir işlemimiz kalacak. yüz seksen derece fırınımıza gönderiyoruz. Kurabiyelerimiz güzelce kızardıktan sonra ilk ısısı gittik, gitmesini bekliyoruz. Şimdi bir kaba üç yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. iki tatlı kaşığı ise tarçın ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum bunu. Daha sonra kurabiyelerimi bu karışımın içerisine atıyorum. Güzelce bu şekilde buluyorum hepsini. Buladıktan sonra bir kavanoza dolduracağım. Mümkünse kavanozda bir de poşete geçirin. Böylece çok geç bayatlar. Daha uzun süreli kalır arkadaşlar. Bu şekilde hepsi hazır arkadaşlar. Ortalama yüz elli tane çıkıyor bu ölçekten. Boyutuna göre de değişir. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.